Testo üç yüz elli, önceden kalibre edilmiş sensörleri kolayca kendi kendinize değiştirme seçeneği sunar. Yani sensör değişiminden sonra cihazın kalibre edilmesi gerekmez. Kullanılmış sensörler değiştirilebilir veya yeni baca gazı ölçümleri için yeni sensörler takılabilir. Sensör değiştirilirken ölçüm cihazı kapatılmalı ve güç kaynağından ayrılmalıdır. Sensörleri değiştirmek için servis kapağı alet kullanılmaksızın kolayca açılabilir. Testo üç yüz ellide sensörler aşağıdaki sırayla düzenlenmiştir. Oksijen sensörüne ek olarak bu cihaza bir azot monoksit ve azot dioksit sensörünün yanı sıra karbon monoksit ve karbondioksit sensörleri takılmıştır. Sensör takılı olmayan yuvalara bir gaz geçişi hattı takılmalıdır. Sensörü çıkarmak için sensör klipsi serbest bırakılır ve bağlantı parçalarından ayrılır. Ardından iki hortum bağlantısının sensörden bağlantısı kesilir. H iki kompansasyonu karbon monoksit ve azot monoksit sensörleri girişim gazlarını nötralize etmek için değiştirilebilir filtrelerle donatılmıştır. Bunlar da kullanıcı tarafından kolayca değiştirilebilir. Bunun için eski filtre sensörden çıkarılır ve yeni filtre takılır. Filtre değiştirilirken tüm işaretlerin aynı olmasına ve sensörün elektronik aksamına dokunulmamasına dikkat edilmelidir. Sensör artık Testo üç yüz elliye yeniden takılabilir. Devre kartındaki pimler sensörün doğru şekilde takılmasını sağlar. Sensör basitçe tekrar yuvaya takılır ve hortumlara bağlanır. Ardından klips bağlantı parçasına yerleştirilir. Son olarak servis kapağı takılır. Sensör değiştirildikten sonra test gazıyla tekrar kalibre etmeye gerek kalmaksızın ölçüm hemen başlatılabilir.